Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hemen bir Brawl Pass'e bakalım ne verecek bana. Ha. Star hediyesi veriyormuş. Neyse hemen başlayalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Brock, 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 Brock. Arkadaş mı olmak istiyorum, gel. Dur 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 dur. Oy. Hadi. Gel. Gel bakalım. Ben seni keserim ha. Uf. Az kalmıştı. Ama kesemedi tabii. Gelme. Kes, gelme bana. Tamam mı? Bro git. Aa, boşa ulti attı. Allah. Adam 2204 vuruyor. Hayır. Öf. Neyse artı bir verdi. Artı bir de güzeldir. Gabri. Sen onları al kanka, ben de bunları alayım, olur mu? Oğlum sen beni mi öldüreceksin ya? Heh, oğlum adam vuruyor. Oy, hadi ya. Hayır hayır hayır. Uy, çok iyi. Hayır ya. Neyse. -2 verdi no. Bir maçı bile kazanamadık. Ama bu sefer kazanacağım. İnşallah. Yanımda Edgar var. Olamaz. Gelme Edgar. Gelme. O zaman ben seni öldüreyim kanka. Hayır. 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 Tamam ben de bunu alayım. Kanka. Heh.
Allah. Yes. Ya. Adam kalkan kullandı. Yes. Çok iyi. Allah. Hayır. Of, çok iyi. Tamam, burada birisi yok. Hayır. Abi ama haksızlık. Vurdum. Vurdum, adam çıktı. Vurdum, kimse yoktu. Adam oradan çıktı ya. Colette çok güçsüz ya. Çok güçsüz ya. Tamam hadi bir maç daha oynayayım, bırakacağım. Colette çok güçsüz. Gelme. Hayır. No, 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 no. Üstüme atlama. Üstüme atlama. Üstüme atlama. Bir tane de bana ver ya. Hayır. Oh. Hayır. Edgar var. Ultili Edgar. Of. Adamı bayağı bir vurdum. Hayır. Çok güçsüz bir karakter. Bir de bunda deneyeyim. Bunda güzel olabilir.
Fang var. Oy. Sen beni mi yeneceksin ya? Allahu Allah'ım ya. Bu ay baz diyorum. Carl delirmiş ha. Aga hayır ya. Abi hayır ya. Allah. Anne. Kim arıyor ya? Anne. Telefonun çaldı. Oğlum. Ama oğlum donduramadı ya. Başka yere attı ya. Anne benim yanımda konuşma. Ben video çekiyorum. Ya topu al. Topu ver Eymen. Hadi. Ha. Hayır. Ya al işte ya. Ya Colette çok güçsüz ya. Yemin ederim çok güçsüz ya. Bayağı bir güçsüz ya. Skate bile daha güçlü ya. %100.
Ben seni böyle öldürebilirim ki. Yok, öldüremem. Hayır hayır. Tamam. Ver ver ver. Ver. Abi versene ya. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun ya? Uy. What the hell? Ultiyi bastım, nereye attı ya? Attığı yere bak ultiyi. Ya Brawl Stars ya. Çok bozuk bir oyun. Heh. Pearl daha iyi oynuyor. Ya Pearl ver artık ya. Üf ya Pearl. Sen de kötü oynuyorsun ha. Ben daha iyi oynuyorum senden valla. Hadi. Heh, ulti doluyor. Öl. Ya nasıl? Heh. Ver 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 ver. Ya Pearl. Ver artık. Ya. Al işte. En sinir bozucu karakterlerden biri, yemin ederim Lily. Hadi. Hadi. İşte bu. Ya. Ya. Uy. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Yeter. Bir Bir dakika. Bir kere de Barley oynayayım. Bayağıdır oynamıyorum. Şu kutuyu. Hı. Poco. Hayır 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 hayır. Ya abi ya. Gelme, gelme. Gelme. Ben bir Pokolo koyayım. Hayır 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 hayır, bak kendimi iyileştirdim. Tek atarım ha. Ha. Poco nerf. Abi ya. Neyse dördüncü oldum. Hiçbir şey çıkmadı. Bir dakika. Hı. Tamam. Bakalım yumurtadan ne çıkacak. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Sinirimi bozma benim. Benim sinirimi bozma. Benim sinirimi bozma. Abi gelme, gelme, gelme işte, gelme ya. Gelme, gelme. Gelme.
Hayır. Of, tamam. Canım çok az var. Hayır. Ben sana tek atabilirim. Babam. Gel bakalım buraya Mortis. Mortis. Ulti boşa gitti. Geriye kim kaldı acaba? Bibi. Hayır, hayır. Gel şimdi. Abi ya. Neyse. Hayır. Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yarın görüşürüz.